Merhaba. Evet. Tekir'in her zamanki gibi öksürükleri tuttu. Ve bizim Yongra'da ben, beni dışarı çıkar moduna girdi. Ne yapacağımı bilemez durumdayım çünkü birazdan işe gideceğim. Bu arada en akıllısını, en akıllısı Neferkiki vurdu kafayı yatıyor. Dışarıda yamyam var. Yamyam karnını doyuruyor. Onu rahatsız etmek istemiyorum. Evet. Bugün yapacak fazla bir şey yok. Kedileri dışarı salmayacağım. Sabah saldım, bu işi yaptım. Aman. Daha ileriye götürmeyeceğim bu işi. Evet. Pencere önüne yiyecek bir şeyler koymanın faydası bu. Gözcünün yavrusunun da akşam dün gelip oradan bir şeyler yediğine tanık oldum. Diğer kediler pek yanaşmıyor. Ama aç kalan geliyor. Burada karnını doyurabiliyor rahatlıkla. Durum böyle olunca aşevi moduna girdik. E bizim kedi nerede? İşte göz arasında kayboldu. Hı? Ne yapacağız biz? Ne yapacağız? Havalar ısınıyor. Bir iki gün daha sabredin Tekir Hanım. Ondan sonra pencereleri açacağım size. Söz. Havalar iyice ısınıyor. Kim o? Yamyam böyle pür dikkat bir yerlere bakarken görünce ne oluyor diye merak ettim. Evet. Evet, bu arada Yonga da kaşla göz arasında kayboldu. Muhtemelen salonda o. Mav. Mırnav. Mırnav kızım, mırnav. Evet. Hafta sonu muhtemelen salona taşınırım. Yapacağım çok fazla bir şey yok. Televizyona getireceğim yerine. Buraya. Ve evet, yatağımı hazırlamış gibiyim. Bir temizlik, kaba bir temizlikten sonra bu işi çözeriz. Akşam yangın çıkmış.
Baca tutuşmuş. Evet, bundan çekiniyordum. Bu nedenle ben soba kurmadım e, evde. Soba kursam ısınma sorunumu halledebilirim ama doğalgazı döşedikten sonra yaklaşık yirmi senedir, belki daha uzun bir süre biz bacaları kullanmadık. Dolayısıyla bacaların önce ciddi bir temizlikten geçirilmesi gerekiyor. Ondan sonra kurulabilir. Bu temizliği yaptırmadığım ya da yaptıramadığım için ben soba kurmayı istemedim. Ama üst kata taşınan komşular bu detayı düşünmedikleri için sobayı kuruyorlar ve baca tutuşmuş sonuçta. Olağan bir durum, olması gereken bir durum. Evet, bu arada burada ciddi bir temizliğe ihtiyacımız olduğu anlaşılıyor. Örümcek ağları birikmiş. Yarın izin günüm. Öyle ya da böyle temizlik yapılacak. Yukarıyla da ilgileneceğiz demektir bu. Evet. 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 Bugünlük burada bırakacağım. Yonga'dan beni sal modun, modu dışında yapacak fazla bir şey yok. Onu gerçekten dışarı salayım mı salmayayım mı bu konuda tereddütüm var. Güneş açtı. Hava fena değil ama bunun daha ne kadar süreceği konusunda bir bilgiye sahip değilim. Ben yaklaşık bir on iki saat kadar evde olmayacağım. Dolayısıyla bu süre içerisinde onları başıboş bırakmak hiç işime gelmiyor. Evet. Bugünlük burada bırakıyorum. Yaklaşık bir yarım saat zamanım var. Son yudum çaylarımı içip giyinip dışarı çıkacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.